Takı Tasarım Atölyesi'ne hoş geldiniz. Bugün yine paracord bileklik modellerimizden bir tanesini sizle paylaşacağız. Gördüğünüz gibi bot bağcıklarımız var. Bu şekilde istediğimiz bot bağcığını kullanabiliriz. Piyasada zaten mevcut. Hepimiz biliyoruz. Ayakkabıcılardan olsun, tamircilerden olsun kolayca temin edebileceğimiz bir malzeme. Gördüğünüz gibi modellerimiz var. Yani bunlar da aynı şekilde ayakkabı bağcığından olan modellerdir arkadaşlar. Şimdi bugün yine sizin için farklı bir model yapacağız. Siyah ve beyaz iplerden. Modelimize şöyle başlayalım hemen. Beyaz ipimizi ortalıyoruz. Uçlarını bir araya getirdikten sonra sağ tarafa bu şekilde yatırıyoruz arkadaşlar. Ve sağdaki ipi sola atıyoruz. Yani tam olarak ortalayarak yuvarlak haline getiriyoruz ucunu bu şekilde gördüğünüz gibi. Siyah ipimizi de aynı şekilde iki ucunu bir araya gelecek şekilde yaptıktan sonra beyaz ipin ortasından, yani o halkanın ortasından alt tarafından geçirdikten sonra aynı siyah ipimizin iplerini kendi içinden ikisini birden geçiriyoruz ve bunu yaparken çift tarafın dengeli bir şekilde gelmesine dikkat ediyoruz. İcabında tek tek çekelim ki denge kaybı olmasın, iki ucun bir olmasına özen gösterelim. Ve bu şekilde çektikten sonra beyaz ipimizi çekiyoruz. Siyah ipimizi sıkıştırıyoruz. Şöyle bir de yakından görmenizi istiyorum. Kameramı yaklaştıracağım şimdi sizler için. Evet, şeklimiz bu. Bu başlangıç şeklimiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi tekrar ters çeviriyoruz bileklik modelimizin bağcıklarımızı ve sağ taraftaki beyaz ipimizi hemen siyahın üzerine atıyoruz ve sol taraftaki ipi tekrar sağın üzerine atıp böyle bir şekil olmasını sağlıyoruz. Ne kadar düzenli olursa o kadar güzel olur arkadaşlar. Ve şimdi siyah ipimizi beyaz ipin sağından, sağı sağdan ve solu da sol tarafın üst içinden geçiriyoruz bu şekilde. Ve beyaz iplerimizi alıp çektikten sonra siyah ipimizi de çekiyoruz ve arkaya atıyoruz. Bu şekilde alttan, yani alt tarafa atıyoruz. Ve şimdi aşağı doğru çektiriyoruz. Bir şöyle bir düzeltme yapıyoruz. Evet. Evet. Şimdi biraz daha yakından göstermek istiyorum size nasıl olduğunu. Evet. Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor.
Ve şimdi aynı işlemi tekrar sağdan sola, soldan sağa, siyah ipi üzerinden beyaz iplerin içine geçiriyoruz. Soldaki siyahı da tekrar geçirdikten sonra bu şekilde ipimizi dengeli bir şekilde çekiyoruz. Ve siyah iplerimizi alt tarafa alıyoruz. Son rüküşleri yapıyoruz. Üstteki kalıbın aynısını elde etmeye çalışıyoruz. Yakından gösterelim tekrar. Evet. Tekrar yapalım. Sağa atıyoruz. Sağdan sola pardon. Soldan sağa doğru. Ve siyah ipimizi sağı sağ içten alıyoruz. Solda sol üst içten alıyoruz arkadaşlar. Ve tekrar böyle sıkıyoruz ve aynı şekilde yine siyah ipimizi alttan alıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi. Bu işlemi sonuna kadar bu şekilde yapıyoruz ve devam ediyoruz. Arkasını da isterseniz gösterelim nasıl olduğunu. Yani bunu bu şekilde de kullanabiliriz. Arzu ederseniz farklı bir şekilde de kullanabilirsiniz. Şu şekilde yani gördüğünüz gibi. Modelimizi bitince daha iyi anlayacaksınız. Evet, sonuna kadar bu şekilde geliyoruz. Görüyorsunuz modelimiz ortaya çıkmış oldu. Ve şimdi son düğüm dediğimiz durdurucu düğüm adını verdiğimiz bu düğümü yapacağız. Dikkatlice bakmanızı öneriyorum. Yavaş yavaş yapacağım sizler için. Siyah ipi üstten, beyaz ipi alttan aldık. Ve siyahların ve beyazların hepsinin aynı tarafa geldiğini görüyoruz. Şimdi bakın üstten hemen alta doğru kıvırıyoruz. Siyahları da üstten alta doğru kıvırıyoruz. Bunu eğer ki şeklimiz bu oluyor. Bunu 2-3 kere yapıyoruz ve sonra tekrar öteki düğüme geçeceğiz. Bunu elinize alıp videoya bakarak yapmanızı tavsiye ediyorum. Gerçekten biraz kafa karıştırabiliyor. Ama bir kere yaptığınız zaman artık ondan sonra zaten kolay olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bazen ben bile şaşırabiliyorum yani. Evet, gördüğünüz gibi şekil bu. Şimdi ne yapacağız?
Şimdi beyaz iplerimizi hemen yan tarafa alalım. Evet. Siyah ipleri de bakın dikkatli bakarsanız eğer, çünkü artık sağ sol diye bir söylemde bulunamıyorum. Çünkü gerçekten karışık, söylemesi de zor oluyor. Bakın bu şekilde şekili elde ediyoruz. Beyaz ipi de şu şekilde ara bırakıyoruz. Ne yapacağız? Beyaz ipimizi aradan geçireceğiz. Buradan, evet. Dikkatli bir şekilde, fazla sıkmadan. Evet, bu kadar. Şimdi geriye kalan sadece hafif hafif yumuşak yumuşak hareketlerle düğümümüze şekil vermek ve çektirmek. Çok fazla çektirmiyoruz. Çok fazla çektirirsek şekilsiz ve biçimsiz olur. Aynı zamanda karşı tarafta bıraktığımız halkaya girdiği zaman çıkma ihtimali daha büyük olur. Gördüğünüz gibi fazla sıkmadık. Şeklimizi elde etmiş olduk. Şimdi bunu makas yardımıyla keseceğiz. İlk başta makasla kestiğimiz zaman bakın göreceksiniz şimdi. Kestiğimiz yeri bu şekilde tam dibinden kesiyoruz. Hafiften kalsın pay, çakmakla yakacağız ya, ondan dolayı. Şimdi çakmağımızı alıyoruz ve düğümcüğümüzü hemen bu şekilde yakmış oluyoruz. Evet. Yani kestiğimizi hemen yakalım ki hepsini birden kesersek düğümlerin çözülme ihtimali çok çok daha büyük oluyor arkadaşlar. Ondan dolayı bu şekilde yaptığımızı hemen yakalım. Ve çakmak yardımıyla şöyle. Elinizi dokundurmamaya çalışın çünkü yapışabilir. Yapışmaması için çakmağın tersiyle yapabiliriz. Evet. Gördüğünüz gibi düğümümüzde son kesiyoruz ve son düğümümüzü yaktıktan sonra çıkan şekli siz de göreceksiniz. Evet. Bu şekilde oldu. Durdurucu düğüm dediğimiz düğüm. Ve modelimiz de ortaya çıkmış oldu. Bu şekilde takıyoruz. Gördüğünüz gibi düğüm de bu şekilde gözükmüş oluyor. Erkekler için gayet ideal bir bileklik modelimiz oldu. Tabi bayanlar da arzu ederse onlar da tabii ki takabilir. Bilekleri duruşunu da şöyle görebilirsiniz. Evet. Tersi ve düzü olarak bu şekilde de görebiliriz. Değişik modellerimiz var, isterseniz bakın şu şekilde. Yani eğer kanalımıza girerseniz kanalımızda değişik, mesela bunda gördüğünüz gibi klipsli modellerimiz, farklı tekniklerle yapılmış, farklı düğüm teknikleriyle yapılmış modellerimiz ve klipsli, klipsiz modellerimiz var. Arzu eden arkadaşlar kanalımıza abone olup bizi takip edebilirler. Görüş ve önerilerini bizle paylaşabilirler. Bir aile olarak beraber paylaşımlarımızı yapabiliriz. Birbirlerimize fikirlerimizi sunabiliriz arkadaşlar.
Sizden ricamız eğer ki kanalımıza ilgi ne kadar çok olursa bizim de emin olun azmimiz o kadar büyük olur. Ve paylaşımlarımızda o kadar dikkatli ister istemez yapmaya çalışırız. Ondan dolayı sizden kanallarımıza abone olmanızı bekliyoruz. Ve tanıdığımız arkadaşlar varsa bunları da davet etmenizi bekliyoruz. Hayırlı günler olsun.